Şimdi o zaman okula gitmenin ne manası var? Dijital platformların üç temel özelliği vardı. Benim sınıfıma mevcut olarak benim avatarım gitsin. İnsan ilişkileriyle kurumsal ilişkiler çok iç içe geçmiş durumda. Artık duygu yok oluyor. Duygunun boşalttığı yere de haz oturuyor.
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Merhaba, selam.
Hoş geldiniz hocam.
Selam Deniz.
Hocam şimdi geçen biliyorsunuz bölümde data ile ilgili Dijital Kayseri'nin <laughs> dijital dönüşümden bahsettim. Bana çok soruldu. Özelden mesaj attılar. Ya bu eski deyişleri nasıl çevirebiliriz yeni dünyaya diye.
Peki.
Bir tanesi daha söyleyeyim. Her program bir tane vecize yapmak <laughs> istiyorum.
Eyvah.
Mesela artık karpuz yata yata, yapay zeka data data büyür diyebiliriz pekala, değil mi?
<laughs> Evet. <laughs>
Bunda bir beis yok.
Tamam diyebilirsin.
Hocam önceki bölümde bize e, modern kapitalistlerden ve kapitalizmin aslında bir şekilde kişiselleşmeye götürdüğü, bireyselleşmeye götürdüğünden ve işte haz duygusunu oynadığından bahsetmiştiniz. Orada bitirmiştik bölümü.
Doğru.
Ben size bir soru sormak istiyorum. Madem böyle bir şey var. Şimdi bazı uygulamalar, özellikle içerisinde bulunduğumuz YouTube ve benim sabahları sürekli reels izlediğim Instagram, beğeni sayılarını ben kaldıracağım dedi. Şimdi bu ona biraz ters olmuyor mu sizce? Neden göstermek istemiyor ne kadar beğenildiğini, sevildiğini?
Şimdi şöyle bir kere arka taraftaki herhalde o back office'teki raporları falan falan onları kaldırmaz. O bir. O zaten cepte.
Evet, evet.
Doğru mu? İkincisi de tabii şöyle bir durum var. Her Instagram ve sosyal medya gibi böyle ortamlarda herkes de eşit sayıda like almıyor. Yani belirli influencerların etrafına muhtemelen bu like sayıları ve izlenme oranları toplanıyor diye düşünüyorum. Yani aslında çok dikey bir normal dağılımdan bahsediyoruz ve muhtemelen Instagram kullanıcılarının çok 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 az bir bölümünün like'ları ve etkileşimleri muhtemelen çok yüksektir. Şimdi o noktada böyle bir tırnak içerisinde ticari bir belki bir adalet sağlamak için bunu yapmış olabilirler. İkincisi de şöyle bir durum var. Aslında like'lar içeriğin kalitesini de belirliyor. Şimdi like'ları kaldırdığın zaman bu şu demek, artık kaliteden ziyade kantiteye oynayacağım. Yani ben kaliteye değil de daha çok sayıya oynayacağım. O zaman ne olacak? Ben bir daha önceden az like alıyordum bir fenomene göre. E o zaman bak like'lar da kalktı. Şimdi o zaman sanki biraz böyle yarış sıfırlandı gibi. O zaman ben daha fazla içerik üreteyim ki o işte daha önceden geçemediğim fenomeni acaba geçebilir miyim diye tüm Instagram kullanıcılarına bir ümit aslında.
Böyle söyleyince bana da mantıklı geldi.
Hepsi kapitalizmin oyunu ya.
<laughs> Hep sürekli yalnız bir kul Tak- takıyoruz yani.
<laughs>
Dijital kapitalizm de bizden çekeceği var.
Evet evet. Ya ama dijital kapitalizm de böyle yapmasın. Biraz bak, şimdi hoca diyor ki başta bir kere diyor önce toplumdan ayrışıp bireysele dönmek lazım diyor. Değil mi? Yani koşullardan bir tanesi bu.
Lazım demiyorum.
Dönüşüyor diyorsunuz bu sayede.
Dön, evet.
Yani bu vesileyle kapitalizmin bir tanımı olarak, özelliği olarak.
Özelliği olarak, tanım olarak. Evet.
E şimdi zaten sıkıntı burada. Her şeyde bireyselliğe dönemiyorsun ki. Dönmemelisin ki. Hani çok basit örnek. Okul. Sen orada herkes kendi abi olmuyor ki öyle bir şey. Toplum içerisinde yaşıyoruz. Bir toplumuz. O yüzden bu kadar çok bireyci olmak nasıl?
Ama ileride olabilir. O olabilir. Eğer bütün eğitimi yarın öbür gün yapay zekaya güvenip yapay zekaya yüklersek orada da tabii şöyle bir kulp bulabilir dijital kapitalizm. Ben der ki kardeşim Amerika'nın en iyi okullarına da dünyadaki en ücra köşedeki insana da bir eğitim demokratikleşmesi vaat ediyorum. Ve al sana yapay zeka, yapay zeka eğitim içeriklerini üretsin, herkese eşit bir şekilde dağıtsın dedi mesela. Şimdi o zaman okula gitmenin ne manası var? Niye ben okula gideyim ki? Zaten evimde istediğim yerde o eğitim içeriğini alabileceğim. İstediğim zaman, istediğim yerde. Bunu nereye atfederek söylüyorum? Dijital platformlara atfederek söylüyorum.
Hmm.
Hatırlarsanız dijital platformların üç temel özelliği vardı. Cloud olması, mobile olması ve social olması. Cloud olması zaman bağımsız bir durum. Mobile olması yer bağımsız, mekan bağımsız bir durum. Sosyal olması da konunun insanla ilgili olması durumuydu. Şimdi bu noktada dijital platformlar insanı zamandan ve mekandan azade ettiği durumda aynı şimdi burada verdiğimiz örnekteki gibi artık mağazalara gerek yok, okullara gerek yok. Ne yapacağız? Evde oturayım veya neredeysem ben orada durayım. Benim sınıfıma mevcut olarak benim avatarım gitsin. Oradaki öğretmen de zaten aslında gerçek öğretmen değil. Aslında bir yapay zeka. Bu yola doğru da gidebilir dünya. Ya bu iyidir veya kötüdür demiyorum.
Korktum.
Gitsin de demiyorum, gitmesin de demiyorum.
Yok hocam bu bu Black Mirror'ın bir bölümü yani. Hani <laughs> benim.
O zaman şimdi bizim bir modern dünyamız var. Şimdi siz bize yeni bir dijital modern dünyadan bahsettiniz.
Yani evet, modern dünya zamanında neyi kullandı? Bilimi kullandı. İlerleme yapmak için, inkişaf etmek için. Yani aslında kapitalizm. Şimdi dijital kapitalizmde neyi kullanıyor? Çok tahmin edeceğiniz gibi yapay zekayı kullanmaya başladı. Yapay zeka böyle tek bir alanda değil, bilimin her alanında kendini göstermeye başladı. Yani estetik ve sanatta oturup resim çiziyor, değil mi? Film e, yapıyor, müzik bestesi yapıyor. Birçok farklı alanda, eğitimde kullanılıyor ve bu kullanımlar zaman içerisinde dijital kapitalizm kültürünün de yapı taşlarını şekillendirecek. Karın büyük bir kısmı da artık yani sanayi devrimi öncesinde olduğu gibi artık mallardan gelmiyor. Yani mal satımından değil. Sanayi devriminden sonra bu kar durumu yani paralar finansal enstrümanlara geçmişti biliyorsunuz. Daha sonra da işte artık bu teknoloji devrimiyle beraber dijital unsurlara geçti. Yani para, kar veya işte sermaye veya fon, işte ne diyeceksiniz deyin, tamamıyla dijital varlıklardan meydana geliyor. Bu tabii bir muğlaklık yaratıyor. Yani birçok insan soruyor bana. Yani işte dijital paraların işte kaynağı veya bu, bu tip böyle enteresan sorularla karşılaşabiliyorum. Bu da beraberinde böyle belirsizlikler, muğlaklıklar, bulanıklıklar gibi böyle kavramlar ortaya çıkarıyor. Bu durum bizim maalesef ilişkiler dünyamızı ve kurumlar dünyamızı da etkiliyor. Ne demek istiyorum bununla alakalı? Geleneksel toplumlarda, yani işte tarım toplumu vesaire dediğimiz toplumlarda ilişkiler dünyası ile kurumsal dünya iç içe. Yani mesela bir ayakkabıcı, değil mi? Eskiden orta çağda veya daha orta çağa gitmeye bile gerek yok. Yani bundan yüz sene evvel adamın dükkanı aşağıda, evinin aşağısında, evi de yukarıda. Öyle değil mi? Yani adam öğlen yemeğine evine gidiyor. <laughs> Kurumlar dünyasıyla ilişkiler dünyası iç içe. Modern kültürde bu ayrılıyor. Yani biz gidiyoruz işte villalarda yaşıyoruz. Doğru mu? Ama gidiyoruz işte Maslak'ta bilmem ne plazada çalışıyoruz. Tamamıyla işi ve özel yaşamı birbirinden ayırıyoruz modern dünyada. Dijital modernde ise bu dünyalar bırakın ayrılmayı yok olmaya doğru gidiyor. Böyle bir yine noform'a atıfta bulunuyorum. Böyle bir duruma gidiyor. Kadın erkek ilişkilerinde mesela bunu örnek verirsek eskiden nasıldı? İşte görücü usulü dediğimiz, belki birçoğumuzun aslında kötü bildiği, aslında birçok referans filtresinin olduğu, birçok kişiye belki danışıldığı, ciddi bir <laughs> araştırma neticesinde iki kişinin birbirine uygun olup olmadığı ve daha sonra bunlar eğer bir kabul görürlerse birbirine tanıştırılıp daha sonra karar verildiği ve hem geleneksel hem dini ritüellerle belirli bir nikah aktına kadar giden bir süreç vardı. Şimdi bu kadın erkek ilişkisinde, burada örneğini verdiğimiz kadın erkek ilişkisinde insan ilişkileriyle kurumsal ilişkiler çok iç içe geçmiş durumda. Yani evlilik müessesesiyle diğer tarafı kastediyorum. Modern dünyada ise kişiler bir aile onayı, ailelerin rızası, anne baba rızası vesaire filan aramadan da e, evlendirme dairesine gidip o kurumlar e, dünyasına girip kendileri evlenebiliyorlar. Öyle değil mi? Yani orada daha böyle bir Orada da bir bireysellik söz konusu modern dünyada.
Orada da bir bireysellik söz konusu aslında.
Dijital modern dünyaya geldiğimizde de artık insanlar eşlerini veya beraber olmak istedikleri kişileri app'lerden seçiyorlar, değil mi? Sağa kaydır, sola kaydır, şunu yap, bunu yap vesaire. Ve o kişi de eğer sizi onaylarsa, aa tamam birlikte olalım, beraber olalım, tamam. Ertesi gün, ertesi gün yine sağa sola kaydırmaya yine devam edelim. Şimdi ne oldu? İlişkiler dünyasıyla kurumlar dünyası zaten ortadan yok oldu ve birbirinden tamamıyla ayrıldı. Şimdi bu noktada ilişkiler dünyasının ve kurumlar dünyasının birbirinden ayrılması ve hatta yok olması noktasında artık duygu yok oluyor. Duygunun boşalttığı yere de haz oturuyor.
Çok doğru ve benim aklıma şu anda müthiş bir app fikri geldi sayenizde.
Evet.
Hocam.
Haz app. Öyle bir şey mi yapacağım?
Hayır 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 hayır. Tam tersi.
<laughs>
Ben şey tarafından duygunun yok olmaması, geleneksel tarafın güçlenmesi için hocam bir uygulama yapıyoruz.
Peki. Seninle ilgili çok kötü düşündüğümü yakaladım bu arada. Evet.
Uygulama teyzelere veriliyor, amcalara veriliyor.
Evet, çok güzel. Evet.
Amcalar yakıştırıyor. E, bu oğlanla bu kız diyor. Mesela oğlanı sağa kaydırıyor. Kızı da sağa kaydırdı mı onlar bir match oluyor.
Güzel.
Nasıl fikir? Yani hem gelenekseli koruyoruz, modern
Modern görücü usulü.
Modern
görücüsü, dijital görücü usulü.
Dijital görücü usulü.
V C'ler hemen kapıda yatarlar hemen. <laughs> Direkt yatırım yapalım biz bu işe diye.
Vallahi hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Yani sayenizde gördüğünüz gibi deyimleri dijital dönüşüme dönüştürüyorum, <laughs> sokuyorum. Yeni app'ler keşfediyorum. Tabii yani işin şakası, öğreniyorum hocam. Çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim hocam. Gene söylemek istediğim bir şey var.
Ben teşekkür ederim.
Ben kapitalizm, dijital, modern dünya, dijital dönüşüm derken birdenbire kendimi hayatımın çıkmazında buldum. İkili ilişkilerde teşekkür ediyorum. Onun için de özellikle.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler.